Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün en son yağmurda bir sürüş yaptık. Bisiklet sırılsıklam oldu. Şu anda onu yıkayacağım. Kolay ve basit bir şekilde. Bunun daha detaylı videosu da var. Geçen yaz çekmiştim. Sabahın dokuzunda inşallah bana kimse kızmadan şu bisikleti yıkayalım hemen. Gerekli olan malzemeleri fairy, yağlayıcı, zincir yağı, bir de hortum. Bisikleti böyle güzel bir ıslatıyoruz arkadaşlar. Kovanın içine biraz su yapıyorum ki sünger kurumasın diye. Önce kadrodan başlayacağım. En son zincirle bitireceğim. Ki fazla yağı bisikletin üzerine geçirmeyelim diye. Her yerini güzelce süngerleyeceğim şimdi. En son ruble ile büyük ayna kolunu orayı temizleyeceğim. Böyle detaylı fırçalı işe girmeyeceğim. Yüzeysel fazla kiri, işte yağmurdan kalan böyle de su varsa üstünde kalmasın diye. Normalde ruble temizliğini degreaser'la da yapabilirsiniz ama ben o kadar detaylı uğraşmayacağım. Şu anda var olanı en azından sağlıklı bir şekilde kullanmak açısından. Evet, lavabo patladı. Şimdi artık böyle harika bir su ile böyle güzelce durulama işlemi tamam. Bundan sonra biraz süzülmesini bekliyoruz ama süzülmeden önce kadroda leke kalmasın diye şöyle bir kadroyu temiz kuru bir bezle sileceğiz. Benim bezim çok temiz değil, ona takılmayın. Ama mutlaka temiz bir bez kullanmanızı tavsiye ederim. Kurulamaya geçiyorum.
Şimdi normalde temizlik yaparken e, lastikleri çıkartıp fren papuçlarının olduğu yeri de temizlemek gerekiyor. Papuçların üzerinde toz kalabiliyor. E, bu da jantın fren yüzeyinin çizilmesine sebep olabiliyor. Ama ben şu anda artık fren papuçları bittiği için e, değiştireceğim fren papuçlarını. O yüzden şu anda lastikleri söküp öyle bir işlem yapmadım. E, direkt fren papuçlarını değiştireceğim. Onun da videosunu yukarıdaki linkte bulabilirsiniz. Şimdi ruble ile zincir arasında bir su kaldı. Onu böyle biraz çevirerek attıralım ki kolay kurusun. Arasında su kalmasın. Birazdan yağlayacağız. Yıkama işlemi bitti. Kurumasını bekliyorum. Kuruduktan sonra e, aktarıcının hareketli mekanizmalarının olduğu yere, yani nasıl diyeyim, yayların olduğu yere yağ sıkacağım. Yağlayıcı aynı zamanda bu. Bunu kullanabilirsiniz. Ya da buna benzer materyaller var. Onları kullanabilirsiniz. Daha sonrasında da her baklanın arasına zincir yağı sıkacağım. Ee, birkaç tur çevireceğim. Fazla kalan yağ varsa şöyle peçeteyle alacağım ki e, zincirin atmasına da sebep olmasın. Bu kadar arkadaşlar. E, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olursanız çok sevinirim. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.